Konuğumu sizlere takdim etmek istiyorum. Şiir yorumcusu, şair, yazarlık, çok yönlü Kasım Alper Özdemir mutfağımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizleri gördük. Daha iyi olduk. Beyaz T V ekranlarında böyle bembeyaz bir ekran.
Daha iyi oldunuz. Çok böyle e, sağ olun bu misafirperverlikle e, bizleri şad ettiniz. Böyle elmalarımız var, hemen burada <laughs> çöreklerimiz var. Diyecekler ki sevgili izleyenlerimiz dün çiçek vardı, bugün de güzel güzel ürünlerimiz var. Değil mi Atilla Ustam?
Ben poğaçayı çok merak ettim. O e, nasıl yapılıyor, neden bu kadar uzun süreli diye biraz program öncesi konuştuk konuğumuzla.
Evet.
Harika. Şimdi Kasım Bey bunlar nedir?
Evet.
Bize bir açıklık getirin lütfen.
<laughs> Hemen getirelim.
<laughs>
Öncelikle bunlar, e, ben Amasya'daydım memleketimde. Ferhat'ın şiirine vurulup aşkın ateşini yaktığı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İstiklal Meşalesini yaktığı Amasya'daydım.
Oh. Harika.
Oradan geldim bugün e, başkentler başkenti Ankara'ya.
Hoş geldiniz.
Evet, çöreğimiz Amasya çöreği.
Hoş geldiniz.
E, yüz yıllık e, bir çörek.
Evet.
Bayatlamıyor ve cevizli.
Cevizli.
Evet, sadece Amasya'mıza ait.
Harika. Çok güzel.
Amasya'mızın özel bir ürünü. İşte odun da pişiyor. Odun fırın, toprak fırında pişiyor.
Toprak fırın, değil mi? Toprak fırında harika. Ve uzun süre kalıyor.
Evet, uzun süre muhafaza edebiliyorsunuz. Elmamız zaten misket elmamız.
Ah.
Amasya'mızın meşhur elması.
Efendim sevgili valimiz Halil İbrahim Daşöz'e de sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz Beyaz T V.
Bu arkadaş şoförlükten de ehliyet meliyet bir şey yok. Ee, bu Borabay Gölü.
Evet, Borabay Gölü Amasya'mızın doğa harikası. Amasya'mıza e, yetmiş kilometre uzaklıkta Taşova ilçemize bağlı Borabay beldemizin gölü. E, tarihi, turistik, e, yazın birçok turist buraya akın ediyor. Burada güzel bir şekilde hem şiir okuyorlar, hem türküler, hem şarkılar, hem de piknik yapıyorlar. Güzel et kokular arasında. Arkadaşlar beğendiniz değil mi burayı?
Evet. Kayseri'den geldik bu gölü
Kayseri grubu maşallah. Aramızda var mı şiir şarkı güzel bilebilen?
Arkadaşlar şarkı.
Ya biz de öyle.
O zaman... Hocam isim neydi?
Kasım Alper Özdemir.
Kasım Bey namınızı duyduk. Şöyle güzel bir şiir patlatın da şöyle e, biraz e, kayık hareketlensin yani.
Bana bir çay demle bu sabah. iki üç kaşık çay at demliğe. Demli olsun, kapkara olsun. Bir şeker yeter adama. Anamın dualarını, babamın öğütlerini de aç çayımın içine. Boraboy'daki, Taşova'daki, Amasya'daki ve dünyadaki bütün çocukların gülen gözlerini de at. Onlarla demini alsın sevdam. Yaşlıların o huzur dolu imanlı yüzlerini, şairlerin o güzel sözlerini de aç çayımın içine. Öyle içeyim, gitsin doya doya yüreğime, ülkeme, memleketime, yüreğimle. Aşk yeniden yazılıyor gülüm.
Yeniden yeşeriyor şimdi umutlar. Duvarların dili olsa da konuşsa diyordun ya. İşte şimdi duvarların dili de konuşuyor. Bir tomurcuk usulca açıveriyor. Bir çocuk annesine özlemle sarılıyor. Aşk şimdi yeniden yazılıyor. Gökyüzü masmavi.
Hayat, hayat böyledir be dostum. Geçer beklemekle. Ümitlerin bitmez. Ümitlerinin bittiği yerde abdest al ve sabahı bekle. Görürsün her gece bir gündüze muhtaçtır. Koyulaşır ki karanlıklar, müjde şafaktır. Gün doğar, inceden ince, süzülür doruklara. Gelir.
Andım yine seni, andım yine seni. Her şey yadımdan silindi. Hayalin gönlümün tepelerinde gezinti. Bu bir serap olsa da hafakanlarım dindi. Andım yine seni, her şey yadımdan silindi. Ufku dolduruyor, yetiyor, başka bir şey göremiyorsun. Keşke her an aşkınla oturup aşkınla kalksam.
Bir coşku var içimde bugün. Kıpır kıpır, uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim, gözlerim parke parke taş duvarlarda. Açılıyor hayal pencerelerim. Hafif bir rüzgar gibi, hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Bana bir çay demle bu akşam. İki üç kaşık çay at demliğe. Demli olsun, kapkara olsun. Bir şeker yeter adama. Anamın dualarını, babamın öğütlerini de aç çayımın içine. Taşova'daki, Amasya'daki ve dünyadaki bütün çocukların gülen gözlerini de at. Onlarla demini alsın sevdam. Yaşlıların o huzur dolu imanlı yüzlerini, şairlerin o güzel sözlerini de aç çayımın içine. Öyle içeyim, gitsin doya doya yüreğime, ülkeme, memleketime, yüreğimle.
Demek, demek sen böyle salına salına bensiz gidiyorsun. Ey canımın canı, ey dostlarımın canına can katan, bizsiz hiçbir yere gitme. İstemem, istemem ey gök kubbe, bensiz dönme. İstemem ey ay, bensiz doğma. İstemem ey zaman, bensiz akma. Bizi bırakmaya azmediyorsun.
Etme. Başka bir yer, başka bir yer, başka bir dosta, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen, sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Gittin işte, bir gün gideceğim diye diye. Gittin işte, nefesimizin daraldığı bir vakitte. Gittin işte, geriye boş bir ev kaldı bu şehirde. Bıraktın şimdi bizi birbirimize. Tutunacak dalımız da kırıldı. Bir pazartesi gününde. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana, sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın, gömelim seni, gel tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Duydum ki, duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme, başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme, sen, sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüye kastediyorsun?
Bir yuvam olursa eğer, duvarları teninden, havasını nefesinden işleyeceğim.
Etme.
Gözlerin öteye açılan pencerelerim. Kuşlar sesinle şakasın. Arılar çiçeklere, analar bebeklere sana baktığım gibi baksın. Ezanlar kadar, ezanlar kadar mukaddes olsun buluşmalarımız.
Sorma be İstanbul, sorma. Hangi gece, hangi hece aldı benden beni? Sorma İstanbul, sorma. Yok artık,
Boğazın tadı, adamın ilhamı, güvercinlerinse yorgun kanadı. Yapma be İstanbul, geldim işte bir kez kapına, kucak aç sen de bu çocuğa. Bu çocuk yaralı, bu yürek yorgun, bu yürek garip. Yakma be İstanbul.
Ey, ey makamı var ile yokun üzerinde olan kişi, varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen, sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Sen ayın da evini yıkmaya kastediyorsun.
Her şeyin bir senden olduğuna iman ile inanmak ne güzel. Hamdü senalar ile uğruna Ya Rab çile çekmek ve yanmak ne güzel. Her yer taş duvar, demir parmaklık ve kilitli şu kapım. Bir başıma olsam ne çıkar ki? İlahi, ben yalnız seninle varım. Ulaşsa nur şavkın yıldızlara, her gece cemalin iner bir perdeden, aydınlanır ilahi ışığında.
Amasya'dır aşkın adı, Ferhat'tır kahramanı. Amasya'dır aşkın adı, Şirin'dir nakaratı. Amasya'dır aşkın adı, Şehzadeler Sultanı. Amasya'dır aşkın adı, Mustafa Kemal'dir başkomutanı. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Yaşamak, yaşamak bir ağaç gibi, tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu memleket bizim, Suluova bizim, Taşova bizim, Amasya hepimizin.
Aşk, aşk yeniden yazılıyor gülüm, yeniden yeşeriyor şimdi umutlar. Duvarların dili olsa da konuşsa diyordun ya, işte şimdi duvarların dili de konuşuyor.
Bir tomurcuk usulca açıveriyor. Bir çocuk annesine özlemle sarılıyor. Aşk şimdi yeniden yazılıyor. Gökyüzü masmavi, güvercinler özgürlüğe uçuyor. Bir kız, bir kız sevdiğine kavuşuyor. Aşk yeniden başlıyor. Yunus gibi sevgi dokuyor insan. Özlemle bağırıyor delikanlı. Sevmek çok güzel diyor. Bir çocuğun, bir çocuğun gülen gözleri aydınlatıyor hayatı. Gazete manşetlerine, magazin eklerine düşmüyor aşk. Kirli ellerin oyuncağı olmuyor. Aşk tütün değil, gül kokuyor. Aşk yeniden başlıyor gülüm. Yeniden aşık oluyor insan. Bir çiçeğe, bir kuşa, bir gülüşe, bir yaşlının huzur dolu, imanlı yüzüne, bir umuda aşık oluyor. Mevlana gibi aşka dönüyor adam. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun diyor. Aşk, aşk, aşk yakışıyor bize gülüm. Her gülde yepyeni bir yıldız doğuyor. Her yıldız geceyi sabaha taşıyor. Aşk adam gibi yakışıyor, adam gibi olana. Aşk, aşk yeniden yazılıyor iki gözüm. Her bakış umudu çağrıştırıyor. Her gülüş sevgiyi hatırlatıyor. Aşk yeniden yazılıyor. Ilık bir yağmur yağıyor İstanbul'a. Eyüp Sultan, Eyüp Sultan daha bir huzur veriyor. Fatih aşkı haykırıyor. Aşk yeniden yazılıyor gülüm. Ekmek gibi, emek gibi, sevmek gibi, Haliç kenarında bank üstünde oturmak gibi. Aşk yeniden yazılıyor ve artık aşk erkekçe yaşanıyor. Aşk yeniden yazılıyor gülüm. Aşk yeniden yazılıyor. Yeniden yazılıyor.